Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere benim kampımın vazgeçilmez ve çok güzel bir ışığını göstereceğim. Ve eminim siz de yaptığınızda çok işinize yarayacak. Şimdi nasıl yaptığımı anlatayım ben size öncelikle. Şöyle 1 metrelik bir şerit led aldım. Şöyle korumalı görüyorsunuz. Adaptör girişli. Ben bunu 20 TL'ye metrodan almıştım sanırım. Bunu bir tane şöyle ayarlanabilir, uzayabilir vileda sapları oluyor. Ondan aldım. Onun üst kısmına şu şekilde yapıştırdım. Daha sonrasında dağ bayıra gittiğimde şuradan bunu açarak uzatıyorum. Uzatıp yere saplıyorum. Ve o şekilde ışığımı elde ediyorum. Peki diyeceksiniz, buna gücü nasıl veriyorsun? Bunun gücünü de bu 12 volt bir led biliyorsunuz. 5 voltu 12 volta yükselteç bir devreyle, kabloyla veriyorum. O da şöyle bir şey. Bunu 20 liraya aldım demiştim. Bunu da 12 liraya mı ne almıştım? Bu USB'den aldığı 5 voltu 12 volta çeviriyor ve şöyle adaptör kısmında veriyor. Şurada ufak bir modül var. Eğer elektronik bilginiz varsa zaten booster devre yazarak 4-5 lira içindeki modül alarak kendiniz de yapabilirsiniz ama bu zaten 12 TL olduğunuz için çok ihtiyaç duyacağınızı zannetmiyorum. Bunu Google'da 5 volt to 12 volt USB cable olarak da aratırsanız bulursunuz zaten. Bunu powerbank'imize takıyoruz. Bunu da buradan takıyoruz. Bu şekilde aydınlanmayı sağlıyoruz. Hemen powerbank getiriyorum. Peki diyeceksiniz, <clears throat> bunun ne önemi var? Bu ışığın ne gibi bir faydası var? Şimdi arkadaşlar birçok güçlü fenerlerimiz olabiliyor. Ama biz bir... Şurada temassızlık var, bir dakika. Ama biz bu fenerleri yere koyduğumuzda vesaire hiçbir şekilde düzgün bir aydınlanma sağlamıyoruz. Bu etrafı aydınlatmak için yapılmış bir şey ve koyduğumuzda çok rahat bir şekilde etrafımızı aydınlatabiliyor. Zaten uzatarak çok rahat bir şey yapabiliyoruz. Bir dakika, çeviremedim şunu, sıkışmış büyük ihtimal. Toprak da dökülüyor. Daha önce kullandığım için. İşte topraklar var. Hemen açıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, Vileda sapının ucu sıkışmış şu şekilde. Normalde böyle küçük bir görünüm elde ediyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. Bakın bayağı bir uzuyor. Zaten ben biraz önce birazdan göstereceğim. Bunu sıkıyoruz ve yere saplıyoruz. Yaklaşık boyutu 1,5 metre. Aynen 1,5 1,60 gibi bir uzunluğu var. Bunu yere saplıyoruz ve aydınlanıyoruz. Şimdi hadi geçelim ve onu gösterelim. Şimdi arkadaşlar kendi yaptığım bu fener. Önünde 1 wattlık power led, yanında da 3 wattlık power ledimiz var bu fenerde. Lion pille. Önce bunun aydınlatmasını deneyeceğiz. Bu fenerler karşıya yönelik aydınlatır. Şöyle görüyorsunuz. Işığı da kapatıyorum. Karşıyı nasıl aydınlattığını görebiliyorsunuz. Lakin yere koyuyorum bakın. Aydınlatma bu kadar. Yan tarafına geçelim. Bu da mesela gün ışığı şeklinde bu şekilde çok güzel aydınlatıyor. Ama bunu yere koyduğumuzda gördüğünüz gibi aydınlanma azalıyor. Bir de burası ev, kapalı alan olduğu için biraz daha fazla gibi geliyor ama dışarıda, dağda, bayırda bunun hiçbir etkisi olmuyor da diyebiliriz. Şimdi geçelim ve bizim lambamızı koyalım. Nasıl aydınlatıyor görelim. Evet. İki şişenin arasına sabitledim. Şu şekilde şu an. Ortam karanlık. Fişi takıyorum. Yani powerbank'ime takıyorum. Evet. Görüyorsunuz. Altta powerbank'e takılı. Ve etrafa tamamen homojen bir aydınlık sağlıyor. Böyle gözüktüğüne bakmayın, hiçbir şekilde göz almıyor. Şöyle dediğim, ben bunu bayağıdır kullandığım için ledlerin gücü de birazcık daha azaldı gibi geldi bana. Ama dediğim gibi görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Ben şimdi birkaç fotoğraf da koyacağım zifiri karanlık dağda olan yerlerde nasıl aydınlatma yaptığına dair. Kısacası böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanalımı takip ederseniz mutlu olurum. Görüşmek üzere.